Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayının doğanları için ve yükselen Oğlaklar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz geleceğinize, hayatınıza neler değişecek. Evet arkadaşlar, şimdi baştan sizin durumunuza, mevcut durumunuza bakalım. Bu mevcut durum, kartta çıkan durum sizin durumunuza benziyorsa demek ki bu açılım sizin için ve izlemeye devam edin. Şimdi enerjinizi alalım. Oğlak Burcu, yükselen Oğlaklar Burcu niyeti. Bütün izleyenlere ve abonelerime şifa olsun. Evet, mevcut durumu Oğlak Burcu. Aşıklar kartı çıktı. Kupa altısı, Kılıç Prensi, Tılsım üçlüsü, Kader Çarkı. Evet, aşıklar kartımız diyor ki arkadaşlar, bir seçim yapmaya zorundasınız. Bir seçim, bir karar vermeniz zorundasınız şu an. Ya bu seçim yaparken biraz mantıklı bir seçim yapmanız gerekiyor. Çünkü bazı çocuklarınız varsa anladığı kadar bir seçim yaparken bir çocuklarınıza da düşünmeye gerekiyor ve biliyorsunuz bu seçim, bir karar verdiğiniz zaman hayatınızı tamamen bir şekilde değişecek. Beklemediğiniz bir şekilde değişecek. Onun için bir mantıklı bir karar bir konuda vermeniz gerekiyor. Bekar olanlar varsa Oğlak Burcu, bu anladığım kadar bir aşk üçgeni gibi biraz görüyorum. Aşıklar kartı, tılsım üçlüsü. Belki bir iki bir talipleriniz var. Bunlar arasına bir seçim yapmanız gerekiyor. Buna anladığım kadar biraz birinde çok kıskanç bir rakibiniz olabilir. Çok kıskanç bir talibiniz olabilir. Bir seçim yapmanız gerekiyor artık artık belki bir geçmişinizde bir ilişki yaşadıysanız tekrar belki bu kişiyi tekrar dönmeniz istiyor. Kupa altısı, belki ondan bir iletişime geçtiniz. Geçmişinize eski sevgiliniz, eski eşiniz belki dönmek istiyor. Ve ona ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Burada bir öyle bir durum. Ya da bazıları şu an ilgili hayatınızla ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Ve biraz mantıklı bir karar vermeniz gerekiyor. Burada ya çocuklarınız varsa çocuklarınızı düşünmeniz gerekiyor. Çocuklarınız yoksa geçmişinize önünde bulundurmanızı, geçmişinizde yaşadığınız olayları, geçmişinizde yaşadığınız anıları ilgili, hatıraları ilgili bir, bilmiyorum, böyle bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kararla beraber hayatınızda tamamen bir şekilde değişecek öngörünüyor. Sadece şimdi sanki size durduran şeyler nedir? Bir karar vermeniz gerekiyor. Bakalım bu yakın zamanda neler değişecek.
Evet, bizde çatal çıktı, yol ayrımı çıktı. Ne demek? Yakın zamana arkadaşlar bir duygusal bir karar verirseniz kartımız diyor ki bir çocuklarınız yüzünden bir sıkıntıya girebilir ya da çocuklarınız sıkıntıya girebilir. Bak çocuklarınız varsa onun için bak baştan kartlarımız söylediği gibi bir çocuklar ilgili bir mantıklı bir karar vermeniz gerekiyor. Çünkü burada görüyorum bak yakın zamanda bir duygusal bir karar verirseniz düşünmeden bir duygulara kalbinize göre karar verirseniz bu da çocuğunuz varsa bunun çocuklarınızla ilgili bir sıkıntılar olabilir. Evet. Ayrıca burada bir yol ayrımı kalp kartı anladığım kadar yakın zamanda sevdiği insanlarla bir fikir ayrılığı ya da yollar ayrılacağı olabilir. Evet, baştan bunu neden olabilir? Başka insan, bir fare var. Bazı zorluklar, bazı sıkıntı yüzünden ya da bazı insanlar yüzünden bir de kuşlar kartı var. Bir dedikodu yüzünden bir yol ayrımı olabilir sevdiklerinize. Onun için tabii ki çocuklarınız yoksa belki bir de yerde bir haber alabilirsin. Bu fare kartı ve bir yol ayrımı görünüyor gibi görünüyor. Bakayım. Evet, tabii ki bu kartları arkadaşlar tabii ki karar verecek yine sizsiniz. Siz yine de düşünün. Siz karar verin. Bu kartlarımız söylediği şeyler evet bir karar vermeniz gerekiyor. Bir seçim ya da seçim yapmanız gerekiyor. Çocuklarınız varsa mutlaka bunu çocuklarınızla ilgili mantıklı bir karar vermeniz gerekiyor. Mantıklı bir karar verirseniz unutmayın ki bir hayatın bir şekilde güzel bir değişimler olacak hayatınızda. Ama biraz duygulara kapılarak bir karar verirseniz biraz şey oluyor. Sıkıntı oluyor. Bu karar vermeniz gerekiyorsa bağımsız bir bak. Bağımsız karar vermeniz gerekiyor. Öyle kendinizi düşünüp oturup bir karar vermeniz. Kimseyi dinlemeyin. Çünkü burada fare var. Birileri size bir haber getirir, bir durum getirir, bir şey söylentilere göre karar vermeyin. Öyle de öyle söyleyeyim size. Söylentilere göre karar vermeyin. Bildiğiniz şeyler yapın. Mantıklı düşünün ve kimseyi dinlemeyin. Ve öyle bir karar vermeniz bazı konularda. Belki bu iş konusunda bir karar olabilir. Belki başka bir ilgili bir karar vermeniz gerekiyorsa sadece bak söylentilere göre karar vermeyin. Çünkü bunu biraz sıkıntı olabilir. Mantıklı bir karar veriyorsunuz. Anladığım kadar her şey Her şey yolunuza gidiyor. Burada kader çarkınız var. Her şey güzel bir şekilde değişecek. Evet, bakalım bu destemiz neler söyleyecek. Ölüm kartı, mahkeme kartı, kılıç altısı, asa yedilisi, asa şövalyesi. Evet, büyük bir gerçekten yakın zamanda size büyük bir değişimler bekliyor. Sanki uyanış bak, uyanış bak. Bazı şeyleri farkına varacaksınız. Sanki bulunduğunuz hayatında dirileceksiniz. Ve tamamen hayat sizin için değişecek. Ama bu değişimler büyük bir bak köklü bir değişimler olacak. Bu nasıl diyeyim? Ama unutmayın ki bu değişimler daha iyi önüne değişim, daha iyi bir önüne, daha iyi olacak. Olumlu bir değişim. Çünkü burada anlıyorum ki geçmişinize tamamen bir geçmişinizi tamamen sünger kapatmanız gerekiyor. Geçmişinizi tamamen unutmanız gerekecek. Belki bir anladığım kadar belki bir ikamet değişiklik olacak. Belki bir başka şehire taşınacaksınız. Bazılar için belki yurt dışına taşınacak. Çünkü uzun bir yolunuz görünüyor burada. Uzun bir yol. Evet, gittiğiniz yerle biraz koşullara biraz zor alışmanız zor olacak. Ama bunu alışabileceğinizi görüyorum burada. Buna şekilde öyle koşullar olacak ki her zaman size bir şey nasıl diyeyim, avantaj her zaman bir şey avantaj sürekli sağlayacak. O koşullar alışmak için her zaman bir avantajlarınız olacak. Onun için bu ne demek? Belki yakın zamanda bir yerler tayin çıkacak. Çünkü buradan işten tamamen geçmiş tayin çıkacak. Birileri belki yurt dışına taşıyacak ya da başka bir şeye taşınacaksınız ya da geçmişinize ilgili önemli ne karar vereceksiniz bilmiyorum. Ama bu karar mantıklı karar vermeniz gerekiyor. Çünkü buna göre hayatında önemli bir değişimler olacak. İyi bir mantıklı bir karar verirsen, bağımsız kimseye bağımsız bir karar, tabii ki çocuklarını düşüneceksin. Ve sana diyeyim ki mahkeme kartı burada diyor ki sanki dirileceksin, sanki şeyler uyanır. Bak bu bütün geçmişindeki yükünde kurtulacaksın. Evet, kupa 6, kupa 9, kader çarkı, savaş arabası, aziz, bak burada hepsi kartımız değişim kartlar çıkıyor. Ve sanki kartımız diyor ki bundan pişman olmayacaksın diyor. Kader çarkı diyor. Kader, bak kader sana bir şans sunacak diyor. Kader her zaman nasıl diyeyim ki hayatında bu kara çizgi bitecek arkadaşlar.
Ve savaş arabası diyor ki bütün her şey elinde, kontrol senin elinde olacak. Hayatı kendi kendine kontrol edeceksin ve nasıl diyeyim, şimdi kadar bak ölüm kartı diyor ki bir durgun bir hayatı vardıysa sende bak anladığım kadar bir şey ilerlemiyordu, bir şeyde sanki hapsolmuşsunuz bir şey içindesin. Burada savaş araba kartı diyor ki artık ilerliyorsun diyor. Bunu bilmiyorum. Bu meslek şekilde bir değişimler olacak belki. Ama kadersel bir değişimler, bunu unutmayın. Ve iyi bir güzel bir değişim. Meslekle ilgili bir değişimler olabilir. Ama sanki değişimler bunun sen uzun zaman bu değişimler için dua ediyorsun. Bak kupa dokuzlu dilek var. Onun için dua ediyorsun. Burada görüyorum ve belki bu değişimler bu duanızdan da beraber, dua ettiğiniz şeyler beraber ilgili bir şeyler ulaşacaksınız. Evet, seni bu değişimler memnun edecek ve pişman olmayacaksın. Onun için bak bazı şeyler değiştirmeyi biliyorsunuz, anlıyorsunuz ve bu değişimlerde korkmayın. Anladığım kadar bu değişimler biraz bu değişimlere gitmek biraz zor olacak sizin için. Çünkü alıştığınız şeyler, alıştığınız hayatında tamamen koparmanız gerekecek. Onun için biraz korkularınız olabilir. Ne diyeyim? Belki bu konuda birileri engelleyen de var size. Çünkü Asa yedilisi burada engelleriniz de var. Birileri engelliyor bu konuda. Sana bak kuşlar, baykuşlar sana bu konuda olumsuz şeyler söylüyorlar olabilir. Olumsuz bir haberler veriyorlar. Haberler değil, olumsuz bir şeyler konuşuyorlar ve bu sana bir korkular sağlıyor. Ama korkma bak, değişimler korkma. Her şey yoluna gidecek. Bu bir kadersel değişimler olacak. Sadece buna kendini yavaş yavaş hazırla bu değişimlere. Ve geldiği zaman bu değişimler zamanı geldiği zaman bunu kabul et diyor. Ve yakın zamanda farkına varacaksın diyor. İyi ki bu değişimler hayatında oldu diyeceksin. Tabii ki arkadaşlar bu bir kart. Yani kararla bak burada önemli kararlar verecek yine sizsiniz. Ama karta çıkan bu durum. Bu durum onun için biraz mantıklı bir karar vermeniz gerekiyor ve çocuklarınız, özellikle çocuklarınız varsa çocuklarınızı ilgili vermeniz kararları. Çocuklarınız yoksa bu da geçmişinizle ilgili biraz düşünmeniz gerekiyor. Anıları, bilmiyorum, hatırları. Evet arkadaşlar, bugün açılımımıza sona erdi. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.